Evet, selamünaleyküm gençler. Tekrar beraberiz. Bugün de sizlerle 8. sınıflarımızın 3. ünitesinin konusu din ve hayat dersimizi işleyeceğiz, anlamaya çalışacağız inşallah. Bugünkü dersimiz din ve hayat. Yine aynı şekilde püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. Örnek 3 tane ünitemizle alakalı 3 tane test sorusu çözeceğiz ve ondan sonra dersimizi bitireceğiz inşallah. Hadi başlayalım. Evet, başlayalım arkadaşlar. Din ve hayat, İslam dini açısından dört başlıktan bahsedelim. İslam dini açısından din insanı ahlaki yönden geliştirir ve zenginleştirir. Din kişinin inançlı, vicdanlı, adaletli olmasını sağlar. Ahiret inancı sayesinde insan bu dünyada yapacaklarının karşılığını göreceğini bilir. Kişide otokontrol sağlar, özelliğini geliştirir din. İnsana yaptığı her şeyi gören, kaydeden bir yaratıcının olduğunu her daim hatırlatır diyebiliriz. İşte bu yapılan arkeolojik çalışmalarla ve dinler tarihi araştırılmış, dinin insanlık tarihi boyunca var olan evrensel bir kurum olduğunu o arkeolojik çalışmalarla ortaya koymuşlar diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Hazreti Adem Aleyhisselam'dan da Peygamber Efendimiz arasında birçok peygamber gelmiş geçmiş değil mi arkadaşlar? Yüce Allah ilk insandan itibaren insanlara ilahi kitaplar ve peygamberler göndermiş. Şimdi ilk insan ve aynı zamanda da ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam. Dini neydi? Dini tevhid dini, yani Allah'ın bir olduğuna dayanır diyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de son peygamber, son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim gönderildi. Son dinde İslam dinidir arkadaşlar. İslam dini Allah'ın insanlara gönderdiği son ilahi dindir. İslam dini evrensel olduğu için bütün insanlara hitap eder arkadaşlar. Şimdi İslam dininin temel amacı ise hem bireyin hem de toplumun mutlu, huzurlu ve barış içinde yaşaması, en önemlisi de insanın bu dünyadan ahiret alemine imanlı bir şekilde göç ederek cenneti kazanmasını sağlar arkadaşlar. Evet.
İslam mesela hayatımızda, günlük hayatımızda, yaşantımızda bir kılavuz görevi görüyor değil mi arkadaşlar? Bencillik, kin, nefret gibi kötü duyguları yok ediyor. Mesela bir iş yaparken ya da ticaret yaparken adaletli davranmayı, hayvanlara iyi muameleye kadar her alanda bizleri ne yapıyor? Eğitiyor ve sorumlu tutuyor arkadaşlar. Şimdi din sosyal bir varlık olan insanın inanma ihtiyacını karşılıyor. İnsan ben kimim, niçin yaratıldım, nereden geldim, nereye gideceğim, ölümden sonra bir hayat var mı gibi soruların cevaplarını dinle bulmaktadır. Bu soruların cevaplarını bulan insan hayatını anlamlandırmaktadır arkadaşlar. Yani insan bu soruların cevabını yeter ki bulmak istesin, araştırma yapsın, kafasındaki soru işaretleri aklı selim insanlarla istişare ederek bulsun yeter ki doğru cevabı bizim İslam dininde kesinlikle ve kesinlikle bulabilir. Kendisini yaratan bir varlığın olduğu, her şeye gücü yeten bir yaratıcının bulunduğu inancı kişiyi bu dünyada mutlu ve huzurlu kıldığı gibi ahiret varlığı da adalet yönünden kişiyi tatmin etmektedir arkadaşlar. Evet. Şimdi biliyorsunuz İslam'ın şartı vardı arkadaşlar. İslam'ın şartı 5 taneydi. Tekrar etmekte fayda var bunları. Birincisi neydi? Tabii ki bu 5 şarttan en başındakini kabul etmezsek diğerleri de olmuyordu. Neydi o? Tabii ki kelime-i şehadet arkadaşlar. Birincisi kelime-i şehadet, ikincisi namaz kılmak, üçüncüsü oruç tutmak, dördüncüsü zekat vermek, beşincisi hacca gitmek arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci ünitemizin konusu da zekat ve sadakaydı zaten. O da İslam'ın temel inançlarından birisi. Aynı zamanda burada kelime-i şehadet getirmekle de ne yapmış oluyoruz? Bunları kabul etmiş oluyoruz. Evet. Şimdi İslam'ın temel inanç, ibadet ve ahlaki esaslarının bireysel ve toplumsal ve iktisadi olarak hayatımıza pek çok katkısı oluyor arkadaşlar. Pozitif anlamda enerji katıyor bizlere İslam'ın temel inanç esasları. Az önce saydıklarımız. Burada gördüğünüz gibi İslam dinindeki başlıca ibadetler neydi? Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, bir de hacca gitmekti arkadaşlar. Yani bunlardan önce ne yapmamız gerekiyordu? Kelime-i şehadeti getirip onu iman etmemiz gerekiyordu ki bunlara başlayabilelim. Onu yapmadan önce bunlar da olmuyor arkadaşlar maalesef.
Evet, imanın şartı vardı burada arkadaşlar. 6 taneydi değil mi? İşte Allah'a iman, meleklere iman, bu şartları tekrar etmekte arkadaşlar fayda var. Ne demişler? El tekraru ahsen ve lev kâne 180. Yani bir şeyi ne kadar biliyorsan 180 defada tekrar ettiysen yine tekrar et anlamına geliyor arkadaşlar bu söz. 6 imanın şartı 6 taneydi. Allah'a iman, meleklere iman, kitaplara iman, peygamberlere iman, ahirete iman, kaza ve kadere iman diyoruz arkadaşlar. Evet, birinci ünitemizin konusu da neydi? Kaza ve kaderdi arkadaşlar. İkinci ünitemizin konusu da zekat ve sadaka. Evet. Mehmet abi testlere geçelim mi?
Tamam.
Kaç dakika olmuş?
6.30.
Evet, bu 6 tane imanın şartlarını tek tek bir bakalım, işleyelim arkadaşlar. Birincisi neydi? Allah'a iman değil mi? Allah'a iman. İşte İslam'ın inanç ve iman esaslarının bireye ve topluma sağladığı pek çok ne var dedik arkadaşlar? Yararlar var dedik değil mi? İşte bu yararlar vardır. Bunlardan bir tanesi neydi? Her insan yaratılış gereği bir yaratıcıya ihtiyaç duyar arkadaşlar. Her şeyin hakimi, tasarrufu tek kudreti sahibi olan, hüküm ve iradesi her şeyin üstünde bulunan yüce Rabbimize sığınır. Dünyada yalnız olmadığımızı ne yaparız arkadaşlar? İnsanoğlu bu şekilde bunun farkına ve bilincine varır. Bir olan Allah'a inanan birey güçlü bir inanç ve otokontrol sahibi olur. Yanlışlarını kontrol eder. Bu yaptığım doğru mu yanlış mı diye ne yapar arkadaşlar? Kendisine sorgular diyebiliriz. Evet, ikincisi de meleklere iman demiştik. İnsanın yaptığı bütün iş ve fikirlerin, söz ve davranışların, kiramen katibin adlı melekler var arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlardan bir tanesi neydi? Sağımızda bulunan, bir de solumuzda bulunan melekler. Bu inanç bireye yapacağı tüm davranışları kontrollü ve inancına uygun bir şekilde yapmasını sağlıyor. Ahlaki davranışlarını da olumlu etkiliyor arkadaşlar. Yani bizim yaptıklarımızı, iyi yaptığımızı da kötü yaptığımız şeyleri de bizi yazan, kayıt altına alan melekler olduğunu bilincine varıp bu da ahlaki davranışlarımızı da ne yapıyor arkadaşlar? Olumlu etkiliyor diyebiliriz.
Evet. Üçüncüsü de kitaplara iman arkadaşlar. Kitaplara iman her Müslümanın inanması gereken esaslar arasında neydi? Kitaplara iman var dedik değil mi arkadaşlar? İlahi kitaplar Allah'tan gelen emir ve yasakların nasıl yaşanması gerektiği ile ilgili bilgiler verir. Bu bilgiler doğrultusunda yaşayan birey kendi ve çevresiyle daha uyumlu bir barışık olarak yaşar diyebiliriz arkadaşlar. Burada Müslüman için bir rehber ve hidayet kaynağı olan bir Kur'an-ı Kerim kitabımız var değil mi? Kişi aklı sayesinde ilahi kitapla gelen vahiyi anlar, anlamlandırır ve buna göre de bir hayat sürer diyebiliriz. Evet, bir başka inanç esaslarımızdan, iman inanç esaslarımızdan kader ve kaza iman arkadaşlar. Kader inancı insana kainatta her şeyin bir plan, program dahilinde ve bir gayeye yönelik olarak meydana geldiğini, her şeyin bir sebebi olduğunu ne yapıyor arkadaşlar? Öğretiyor değil mi? Kişiye, insana sorumluluk duygusunu kazandırıyor. Birey hayatta başarıya ulaşmasının yollarını ve sebeplerini araştırarak üzerine düşen görevleri ne yapıyor? Yerine getirmeye çalışıyor arkadaşlar. Ne dedik? İşte Allah'ın bu evreni yaratırken belli bir plan, program üzerine kurduğu plan, program dahilinde bu dünyayı yarattığını ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu söylemiştik değil mi? İşte bunların hepsinin planı, programı, yeri ve zamanı geldiğinde oluşumuna ne diyorduk? Hatırlatmak babında söylüyorum. Buna da biz kaza diyorduk arkadaşlar. Evet. Ahirete iman bir başka iman esaslarımızdan bir başka konumuz arkadaşlar. Şimdi bu inanca sahip olan kişi, yani ahiret inancına sahip olan kişi hayatını ne yapar? Sürekli kontrol altında tutmaya çalışır değil mi? Yapacağı her iyiyi veya kötüyü bir karşılığı olduğunu bilerek hareket eder. İşte davranışlarını hep kontrol altında tutmaya çalışır. Allah'ın razı olmadığı hareketlerde ne yapmaz arkadaşlar? Bulunmaz. Acaba kendisini her zaman şu şekilde sorgular arkadaşlar. Acaba bu benim yaptığımdan Allah razı mı değil mi? Diye dünyada karşılaştığı zorluklara karşı da ne yapar? Sürekli sabırlı olmaya gayret eder arkadaşlar. Toplum içinde ahlaki değerlere sahip çıkan ve dikkat eden, doğruluktan ödün vermeyen insanlardan olmaya gayret eder diyebiliriz. Evet.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Yüce Allah Adem Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz arasında birçok peygamber göndermiş. Tüm peygamberlerin ortak gayesi neydi arkadaşlar? İnsanların dünya ve ahiret mutluluğunu kazanmaları. Bunun için de 5 temel esasın korunması gerekiyordu arkadaşlar. Birincisi neydi? Bu 5 temel esasın birincisi aklın korunması. Yani aklımızı malayani, yani kötü işlerden, kötü düşüncelerden ne yapmamız lazım arkadaşlar? Korumamız lazım. İkincisi neydi? Malın korunması. Malımızı neyle korumalıyız arkadaşlar? Malımızı, kazandığımız malı buna haram bulaştırmamalıyız. Hep helalinden, helalinden bol kazanmaya gayret etmeliyiz arkadaşlar. Yani bir harama bulaştığımız zaman malımıza ne yapıyoruz arkadaşlar? Malımızı koruyamadığımız anlamına geliyor. Aklımızı da kötü şeylerle meşgul ettiğimizde, işte bu örnek verecek olursak kötü arkadaşlıklar olabilir, kötü alışkanlıklar olabilir. Bunlar nedir? Aklın korunmamasıyla alakalı arkadaşlar. Evet, üçüncüsü de canın korunması. Canımızı ne yapacağız arkadaşlar? Bize emanet edilen bu bedene en iyi şekilde ne yapacağız? Dikkat edeceğiz, bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz buna örnek verecek olursak vücuduna işte dövme yaptıranlar, farklı farklı şeyler yapıyorlar falan. Bunlar nedir arkadaşlar? Bu Allah'ın bize verdiği bu nimeti, bu bedenimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Sahip çıkamadığımız anlamına geliyor. Yani bundan da ne yapacağız biz? Tabii ki sorguya çekileceğiz, hesaba çekeceğiz arkadaşlar. O yüzden canımızı da korumaya dikkat edeceğiz. Neslin korunması. Neslin korunması nasıl sağlanır arkadaşlar? Neslin korunması örnek olarak, iyi eğitim alarak, öğrendiklerimizi hayatımıza geçirerek, yerleştirerek ve sonra bunu da yaşayarak başkalarına örnek olmak arkadaşlar. Bir de dinimizin korunması var tabii ki arkadaşlar. Dinimizin korunması neydi? Bizi biliyorsunuz, bizim iki temel esasımız var arkadaşlar korunması gereken. Birincisi neydi? Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi de neydi? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri arkadaşlar. Dinimizi korumamızda en iyi kaynak, en güçlü şey, iki şey bizim için bunlar çok önemli arkadaşlar. Evet.
Evet gençler, şimdi 3. ünitemiz din ve hayat konumuzu, ünitemizin konularını, püf noktalarını size paylaşmaya, anlatmaya çalıştık. Şimdi bu ünitemizle alakalı da 3 tane temel özel test sorusu var. Bunlarla size paylaşacağız. Yine arkadaşlar ayet veriyor. O ayetle alakalı da çıkarılabilecek sonuç bize şıklardan veriliyor. Hani ne dedik arkadaşlar? Yani konularımızın, ünitelerimizin %90'lık çıkacak sorular bu şekilde arkadaşlar. Hucurat Suresi 13. ayette ey insanlar, şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir kadından yarattık ve birbirinizle tanışmanız için sizi boylara ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız ona karşı gelmekten en çok sakınanızdır. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır buyuruyor. Aşağıdaki yargılardan hangisi bu ayetten çıkarılabilecek bir sonuç değildir diyor arkadaşlar. Bakalım şıklara. A'da ne diyor? Allah katında üstünlük ona ibadet etmekle doğru orantılıdır. Burada ibadetten kasıt arkadaşlar. B şıkkında Yüce Allah insanları erkek ve kadın olarak iki cinsiyette yaratmıştır. Ne demişti arkadaşlar sorumuzda? Değildir demişti, değil mi? Evet, değildir, değildir. Evet, burada erkek ve kadından bahsettiği doğru. Burada arkadaşlar erkek ve kadın. C şıkkına bakalım. Erkek toplumdaki konumu itibariyle her zaman kadından üstündür. Evet. Bu bir yerde dursun bu şık arkadaşlar. D şıkkına bakalım. Kişi Allah'a karşı gelmekten sakınarak Allah katında değerini yükseltebilir. Evet. İşte Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdar olandır dedik ya arkadaşlar burada. İşte çok sakınmaktan, karşı gelmekten ne yapıyordu arkadaşlar? Allah'a karşı değerli olmamızdan bahsediyordu. Evet. Bu şıkta da ayetle alakalı bir şeyimiz var. Ama C şıkkında erkek toplumdaki konumu itibariyle her zaman kadından üstündür ibaresi yok arkadaşlar. Bunun dinimizde de İslam'da da yeri yok arkadaşlar. Evet. Yani çıkarılabilecek bu Hucurat Suresinin 13. ayetinde çıkarılabilecek bir sonuç hangisi? C şıkkı değil arkadaşlar. Evet. Bakalım bir sonraki sorumuza. Diyor ki Maide suresinin 90. ayetinde ey iman edenler, aklı örten içki, yani içki ve benzeri şeyler, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir.
Onlardan kaçının ki kurtuluşa eresiniz buyuruyor Maide suresinin 90. ayetinde. Bu ayetten yola çıkarak İslam'da içkinin yasaklanmasının en önemli sebebi olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir diye bir soruyla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım en önemli sebebi diyor arkadaşlar burada. En önemli sebebi hangisi gösterilebilir? Keyif verici bir madde olması. Evet. Keyif verici bir madde olması. Ama en önemlisi de değil, değil mi arkadaşlar? B'ye bakalım. Aklın kullanımını engellemesi. Evet. C'ye bakalım. Aklın kullanımını engellemesi diyor. C. Damar yolu sorunlarına neden olması. Evet. En önemli sebeplerinden bu değil arkadaşlar. Olarak gösteremeyiz bunu. Yani en önemli sebep olarak bunu gösteremeyiz. Bunu da çıkartalım. D şıkkında trafik kazalarında önemli bir rol oynaması. Evet, trafik kazalarıyla alakalı buradaki ayetimizde Maide suresinin 90. ayetinde böyle bir ibare yok. En önemli sebep olarak B şıkkındaki aklın kullanılması engellemesi arkadaşlar. Aklın kullanımını engellemesini ne yapabiliriz? Bu sorunun cevabı olarak işaretleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Diyor ki kim bir insanı bir can karşılığı veya yeryüzünde bir bozgunculuk çıkarmak karşılığı olmaksızın öldürürse o sanki bütün insanları öldürmüştür. Her kim de birini hayatını kurtararak yaşatırsa sanki bütün insanları yaşatmıştır buyuruyor Rabbimiz Maide suresinin 5. ayetinde. Bu ayet aşağıdaki konulardan hangisinin kapsamında Allah tarafından bir uyarıdır diyor arkadaşlar. Hangisi arkadaşlar? Malın korunmasıyla alakalı bir uyarı var mı burada? Bakalım, malın korunmasıyla alakalı yok. Aklın korunmasıyla alakalı. Aklın korunmasıyla alakalı da yok arkadaşlar. Burada can var ama akıl yok. Dinin korunması. Dinin korunması, dinle alakalı bir ayetimizde bir var mı? Evet. İnsanları öldürmüştür gibidir var ama dinin korunmasıyla alakalı bir paragraf, bir satır yok arkadaşlar. Ama canın korunması diyoruz. Ama burada bir can karşılığı, ondan sonra bir hayatını kurtararak yaşatmak var burada. İşte burada da canın korunması doğru şık olarak da Diyarbakır bizlere ışık veriyor arkadaşlar. Yeşil ışık. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah bu anlattıklarımız sizlere fayda sağlar. Sizlere başarılar diliyorum. Rabbim zihinlerinizi açık eylesin.
Cümlemizin Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun inşallah.